Herkese merhaba. Bayağıdır konfetimi yapmıyorum. O zaman gel. Ben geldim. Biz gene yollardayız. Aynen, gene yollardayız. Çünkü hatta geldik bile. Geldik sayılır yani. Dişçiye uğrayacağız. Ama ilk önce bir kahve içeceğiz. Ondan sonra dişçiye uğrayacağız. Ben dişlerimi temizleteceğim. Biliyorsunuz diş konusunda aşırı hassasım. Ve bayağıdır dişlerimi temizletemiyorum. Araya bu virüs olayı girince ne yazık ki dişçiye de gidemedik. O yüzden dişlerimi temizletmem lazım. Tunca da çekirdek çitlerken dişini kırdı. <laughs>
Ne gülüyorum ben?
Yazık sana ya.
Sana yazık.
Tam çekirdek çit. Daha önce zaten bunu vlogumda söyledim. Tam çekirdek çitlerken dişini kırmış. Daha doğrusu...
Çekirdek değil. Çekirdeğin içindeki o taş oluyor ya, hani böyle taş.
Ha, tamam.
O geldi dolguya. Dişe de değil, dolguya.
Yani daha doğrusu dolgusunu.
Yanlış anlatıyorsun bak, milleti yanlış dolduruyorsun milleti.
Tamam kırdın ama öyle böyle kırdın.
Hayret bir şeysin ya.
Kırdın mı?
Kırıldı.
Tamam. Ben ne dedim?
Dişim kırıldı.
Farklı bir şey mi dedim?
Hayır. Hata bende, çok pardon.
Ya <laughs> tamam.
Tamam, özür dilerim.
Tamam ben özür dilerim.
Tamam, hata bende.
Tamam. Of tamam işte biz dişçiye gidiyoruz ama öncelikle bir kahve içeceğiz. Her zamanki o meşhur kahvemizden, Dılgo'dan. Dişçiden sonra da biliyorsunuz benim Hanife'nin yanına giderken havaalanında ya nerede düştü tam bilmiyorum. Ama evden çıktığımda elimdeydi. Bu tek taşımın taşı gitti. Onu da kaybettim. Yani nerede düşürdüm bilmiyorum. Eve de baktım ama zaten vlogumda da izledim. Evdeyken elimde var. O yüzden büyük ihtimal dışarıda bir yerde düşürdüm. Ondan öncesinde de zincirim kopmuştu. Kolyem. Bu ikili olan. Onu da yaptıracağım. Tunca'nın arkadaşı kuyumcu. Onun yanına uğrayacağız. O da zaten dişçinin yanında. Gelmişken dedim bari onları da yaptırayım. Öyle yani bugün böyle ufak tefek işlerimizi halledeceğiz. Ondan sonra eve geçeceğiz. Çünkü dananam, Rabiş geliyor. Aynen Rabiş gelecek. Annesiyle birlikte. Ben de eve geçtiğimde Rabiş'e haber vereceğim. Öyle yani kahve, sohbet, muhabbet. Ay çok mutlu oldum vallahi Rabiş'in gelmesine ya. Çok özlüyorum çünkü. Eve gidince o zaman Rabiş geldiğinde de görüşürüz. Şimdi bir kahve içelim. Bir keyif yapalım. Bence de. Bence de. Değil mi?
Hı.
O zaman bye.
Tamam.
Tabii ki Schweppes ve Dılgo. Ama şöyle bir şey, ben bir yandan da vlogumu yapıyorum. Tabii bu eski vlogum. Burada şimdi hemen yeni vlogumu sizler için açacağım. Onun ayarlarını yapıyorum. Yani sizin bir önceki izlemiş olduğunuz vlog. Biz kahvemizi içtik. Şimdi de dişçiye geçiyoruz. Tuncacığım hazır mısın?
Evet.
<laughs> Bir rahatladık, bir kahve içtik. Çünkü dedik dişçiden sonra içemeyiz. O yüzden ilk önce kahvemizi içtik. Şimdi dişçiye geçiyoruz.
Tunca Bey.
Evet canım.
Gülümse buraya bence. <laughs> Ya kaçtığın kadar yokmuş ya.
Mükemmel rahatladım yemin ediyorum.
Değil mi?
Ağzımın içi komple şu an tertemiz.
<laughs> Biz dişçiden çıktık. Gayet mutluyum çünkü dişlerim bembeyaz. Tunca Bey de gayet rahatladı. Şimdi biz benim yüzüğümle kolyemi verdik Tunca'nın arkadaşına, kuyumcuya. Onun yapılmasına bir yarım saat varmış. O yüzden dayım aradı bizi. Dayım yakaladı burada. Kahve içiyorlarmış burada yengemle baş başa. Gelin size bir kahve ısmarlayayım dedi. Onların yanına gidiyoruz. Ya yüzüğümü yapma... Ay yüzüğüm diyorum. Yüzüğüm.
Kolye.
Yüzüğüm orada. Kolyem de hazır aynen.
Değiştirelim.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, ben kolyemi yaptırdım. Yaşasın. Ay çok özlemişim. Yüzüğümü de yaptırdım. Taşı taktırdık. Şimdi de kayınvalideme geçiyoruz. Çünkü anneanne gelmiş. Anneanneyi de görelim dedik hem de. O yüzden bir kayınvalidemde oturacağız biraz. Ondan sonra da eve geçeceğiz. Ben Rabiş'e haber vereceğim. Hani eve geldiğime dair. Kayınvalidem galeta istedi. Çekirdekli. <laughs> Tuncacığım iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Gülümse herkese böyle, tamam mı?
Hı hı.
İşte hep öyledir. Ya gerçekten ya diş temizletmek var ya harika bir şey. Ben yok rahat edemiyorum. Ben var ya o virüs zamanında o süreçte dişçiye gidemedim ya. Yok yani hiç rahat edemedim ama şu anda çok rahatım. Dişlerimi temizlettim. Evet ben geldim kayınvalideme ama anneanneyi çekemeyeceğim. Makyajı yok. <laughs> Anneanne de makyaj yapmamış. O yüzden kamera karşısına çıkartamıyoruz değil mi anneanne? Evet.
Hadi bakalım iyi.
Ne diyeyim?
Dişleri yok.
Dişleri de. Kayınvalidem her zaman bak yine. Tunca ya. Bak Tunca.
Altın kızlar haydi.
Altın kızlar. Tamam gidiyormuşuz.
Hadi güle güle o zaman.
Hadi gidelim.
Selam söyleyin.
Söyleriz. Aleykümselam. Evet temizliğe başladık. Tunca Bey kolay gelsin.
Sağ ol tatlım.
Abi ne kadar?
Abi 15 lira alacağım.
15. İyi sen ucuza temizliyorsun.
Enişte yok mu abla?
<laughs> Kayınvalidemden çıktık. Gene avcılardayız. Dayımları almaya geldik. Çünkü dayımlar annemlere geçecekmiş. O yüzden hani dedik ki biz de hani otobüsle minibüsle bir de Ömer var biliyorsunuz minik bebiş. Dedik hiç öyle hani göndermeyelim. Zaten biz de o tarafa geçeceğiz, eve geçeceğiz. Dedik onları da alalım. Şimdi dayımları bekliyoruz. Ömer'imiz geliyor. Seni yerim, senin maskeni yerim. Ömer. Ne oldu? Evet Ayşe.
Problemi var. Söyledim anneme de. Ben
Ablası.
Evet, evime geldim. Ama o kadar açız ki. Ay gene açız diyorum bak her. Ama akşam yemeği yiyeceğim, ne diyebilirim? Akşam yemeği yiyeceğiz. Şimdi hemen makarna haşlayacağım. Çünkü bir tane sos aldık. Domates sos, böyle domates soslu. Makarna sosu olarak geçiyor. Onu daha açmamışız bile. Onu denemek çok istiyoruz. Soslu makarna çok seviyoruz çünkü. O sosu deneyeceğiz. Onunla birlikte yapacağız makarnayı. Bir de salata yapacağım şimdi ton balıklı. En sevdiğim mısırlı. Bayağıdır yemiyorum yani. Salatadan aynen. Salata yapacağım. Öyle sonra da Rabiş gelecek. O yüzden ben hemen hani masayı hazırlayayım. Yemek yiyelim. Sonra da böyle bir çay kahve keyfi yaparız. Ben hemen masayı hazırlayayım. Belki balkonda yeriz. Çünkü balkon çok güzel esiyor. Rabişim geldi. Onu geçtim. <laughs> Teyzesinin balı geldi. Of, doğsa da gelse.
Doyunca da gelecek inşallah.
Burada böyle şu ara yerde bir oraya
O daha çok var. Gelecek beşikte böyle uyutacaksın. Ayaklarını da sallatacağım böyle.
emekleyecek. O gelince böyle bütün sivri yerleri kapatacağız. Daha ne yapacağız? Tecrübesiziz. Ne yapalım artık, bir şeyler yapacağız
Hiç bilmiyorum. Yapınca
Yaşayarak yaşayarak
yani.
öğreneceğiz.
öğreneceğiniz.
Evet ya.
Evet ya, hiç bilmiyorum.
Herkes seni çok tebrik etmiş.
Teşekkür ederim, gördüm.
Evet, herkes dua etmiş bol bol. Çok yazan olmuş.
Herkese teşekkür ederim.
Aynen. Allah isteyen herkese nasip etsin.
Amin.
Gerçekten. Ama öyle Rabiş'in hamileliği seni çok soran olmuştu bana. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Adı belli mi? Adı belli değil. Bir ismi yok şu an henüz.
Ay keşke isim önerseler bana.
İsim mi önerseler?
Ha, yazsınlar yoruma.
Kız ismi. Rabiş'e kız ismi önerin bakalım.
Okuyayım bari onlardan, yorumlardan.
Ben bir tane isim beğendim ama söylemeyeceğim. Senin o dediğin ismi.
Evet, çok güzel isim.
O çok güzel bir isim.
Ali'yi kandırırsam onu koyacağım.
<laughs> Gerçekten çok beğendim o ismi.
<laughs> Evet, çok güzel.
Çok çok beğendim.
Kimse de duymamıştır herhalde.
Ben ilk defa duydum.
Evet, çünkü ben buldum.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Çünkü ben buldum. Rabiş o zaman kız ismi önerilerinde bulunun yorumlarda. Rabiş biraz kararsız. İkilemde bir gidiyor bir geliyor. Dediğim gibi Allah isteyen herkese nasip etsin. Rabiş'cim, herkes demiş ki Rabia çok güzel zayıflamış.
Evet gördüm. Ay çok.
Bunun için önceden bir şey mi yaptın?
Hayır, 14 kilo verdim.
Ay bir şey yapsaydı kesin bana söylerdi. Nasıl kilo verdiğini.
İşten çıktım. <laughs>
<laughs> Kanki ben işten çıkınca daha çok yiyorum.
Evet. Yok ya.
Öyle olmuyor.
Benim iş yerim çok yakındı, yürümüyordum. İş yerinde çok fazla yemek yiyordum ve masa başı
Oturarak
Aynen.
çalışıyordum. Onun için kilo almıştım ama oradan çıkınca hemen hemen dün
hareketli günler.
Ama Rabiş bana hala aynı Rabiş ya.
koşturmasına verdim.
Sen 5 ayda 1 kilo aldın.
Ha, 1 kilo aldım sadece.
Ne güzel. Ne güzel bir hamilelik.
Yo, doktor dedi biliyor musun? Senin bebeğinde de bebeğe yarıyor dedi kilo. Bebeğin kilosu çok iyi. Yani sıkıntı yapma bana dedi, sıkıntı.
Aynen ama bebeğin şey şu an normal. Normal gidiyor aynen.
Biz çok korktuk çünkü sıkıntı yapma dedi. Bebeğe gidiyor kilosu dedi.
Ama sen zor bir ama Rabia yediğini yani çıkardığı için sen zor bir hamilelik geçirdin.
Yani ben 3 ay zaten kilo verdim önce.
Hani şişti mi?
Senin geçti şu anda mide bulantın.
Evet şu an çok iyiyim.
Ay.
Şişmiş mi Hanife?
Evet, Aniş'in de göbüşü çıkmış. Bunun da göbüşü çıkmış.
Minicik.
Ama çok güzel olmuş.
Ama onu görünce kendimi hamile gibi hissetmiyorum.
Ya teyzesinin balı. Artık Rabiş farkında mısın? Seni hiç görmüyorum bile.
Evet farkındayım.
Evet teyzem, balım.
Kimse beni görmüyor.
Öyle seveceğim onu.
Ben ona hep balım diyeceğim. Onun adı balım. Bana göre.
Balık koyayım adına.
Çok seviyorum. Balım. O benim balım.
Ben dedim Ali'ye bir kere.
Herkese ikinci günden merhaba. Dün akşam vloguma devam edemedim Rabiş gittikten sonra. Ortalığı toparladım, ettim. Ondan sonra da böyle canlı yayın yaptım. Biraz televizyon izledim. Sonra çay kahve derken vakit geçmiş. Tunca da bu hafta evde olunca ya biz bayağı böyle yani işte yazlığa gittik, Kırklareli'ne gittik, işte Tunca'nın abisine gittik, Handeler geldi. Ya bu hafta bayağı yoğunduk. Şimdi bu akşam da misafirim geliyor. Bu akşam da Tunca'nın arkadaşı gelecek bize. Meriç'le Emel gelecek. O yüzden biz şimdi kahvaltımızı ettik. Ben hemen böyle bir evi süpüreceğim, toparlayacağım. Sonra da yıkamam gereken çamaşırlar birikti. Onları yıkayacağım. Sonra askıdakileri toplayacağım. Sonra banyoyu temizleyeceğim falan filan derken öyle vakit geçer zaten. Tunca da şimdi dışarı çıktı. Eksikler vardı işte, akşama böyle çekirdek alacak, kuru yemiş alacak, el sabunu bitmiş, sabun alacak. Sonra Türk kahvemiz yok, kahve bitmiş, onu alacak. Böyle birkaç parça eksikler var. Onları alacak. Ben de o sırada temizliğe başlayayım dedim. O yüzden şimdi başlıyorum. Tipim çok kötü. Çünkü bir an önce temizliğimi yapıp duş almak istiyorum. Kendime gelmek istiyorum. Önce dedim temizliğimi halledeyim. Ondan sonra zaten duşumu alırım. O yüzden çok fazla vakit kaybetmiyorum ve ben başlıyorum. Temizlik öncesi kahve. Bizi büyük bir iş bekliyor. Şaka şaka. Şaka.
Oh.
<laughs> Ben şuraya yağ çözü sıktım.
Arkadaş kafayı yiyeceğim ya.
Niye ya?
Bu nedir ya?
Allah Allah.
Hayret bir şey ya.
Neden? Neden?
Neden, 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 neden?
Aşkım.
Efendim hayatım.
Bugün çok büyük bir değişim var sende.
Nasıl bir şey? Daha yakışıklı gözüküyorum ya.
Aşkım. Evet.
Ne, tavanları mı sileceğim, ne yapacağım?
Hayır, gerçekten çok büyük bir değişim var sende.
Hadi canım ya.
Aşkım yeşil askılını giymemişsin bugün.
Ha, yıkandı kızım o.
<laughs> 1,5 yıl sonra yıkandı. Allah'ıma bin şükür.
Abim de nasıldı geçen akşam?
Ay hayır. Buradan çıktık, Tunca'nın hani abisine gittik. Onun üstünde de aynısı var. Bunların ikisi bir almıştı o yeşil askılıyı.
Ve Kızılay dağıttı onu. O zaman durumumuz kötüydü.
Ay dedim kusacağım artık, çıkarın.
Kötü durumumuz kötüydü o zaman.
Ya gitme yalancı. <laughs>
Kızılay dağıttı onu. O yüzden öyle yani.
Ya inanmıyorum aşkım, bak bugün bir değişiklik var yani, parlıyorsun.
Teşekkür ederim. Beyaz giy.
Ya. Şimdi kahvemizi içeceğiz. Tam böyle gaza geliyorum, temizliğe başlıyorum. Diyoruz ki bir kahve de içelim, ondan sonra yaparız. Hani bir çay içelim, ondan sonra yaparız. Neyse şu an şu kahvemi içeyim. Sonra da hemen evi süpüreceğim. Ne yapacaksın?
Ben hallederim diyorum. Mercedes'le bir tur atarım evin içinde.
Tunca evi süpürecekmiş. O süpürgeyle o kadar rahat süpürülüyor ki Tunca süpürüyor. Ben süpüreceğim diyor. Ben de yağ çöz sıktım işte ocağa falan.
Hallederiz biz.
Bir de çamaşır suyuyla şu lavaboları temizlemem lazım. O yüzden büyük ihtimal onları yaparım herhalde ben de. Evet, evimi temizledim ve gene Alaaddin'in sihirli lambası gibi buradayım. Çünkü duşumu da aldım. Çok rahatladım. Hemen makyajımı yaptım. Saçımı kurutacağım. 1-1,5 saate gelmek üzere misafirlerim. Çünkü tart kek yapmayı düşünüyorum aynen. Eğer vaktim kalırsa şimdi tart kek yapacağım. Ama ilk önce yemek yiyelim. Bir karnımızı doyuralım. Zaten çaya geleceklermiş bize. O yüzden dedik ki biz de yemeğimizi yiyelim. Ben ondan sonra tart keki yapayım. Saçımı kurutayım. Anca. Şef hazır mıyız?
Evet tatlım.
Tamam tatlım. Of gene salata. Yok ya bilmiyorum. Salatasız olmuyor yemek ya.
Salatasız yemek mi olur ya?
Ya salata çok güzel ya. Vallahi çok seviyorum ben salatayı. O zaman yemekten sonra görüşürüz tart kek tarifinde. Gençler biz şimdi yemeğimizi yedik. Sırada tart kek var. Ben hemen tart keki yapayım. Çünkü bir saatte gelmek üzereler. Hemencik o fırında böyle pişsin. Hızlı hızlı yapayım. Size de tabii yaparken söyleyeceğim nasıl yaptığımı. Onu da böyle hızlı hızlı söylemeye çalışacağım. Çünkü çok vaktim yok. Daha saçımı kurutacağım. O yüzden çok fazla vakit kaybetmiyorum. Başlıyorum. Yalnız bir şey değil mi? Malzemeleri kontrol etmedim ha. Var mı yok mu bilmiyorum yani. Öncelikle hemen 2 yumurtamı ekliyorum. Şöyle bir, şöyle 2. 1,5 su bardağı toz şeker ekliyorum. Bunları beyazlaşıncaya kadar çırpıyorum. Çırptıktan sonra 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 çay bardağı süt ekliyorum. Tekrar çırpmaya devam ediyorum. Çırpma işlemimizden sonra hemen 1 paket kabartma tozu ekliyorum. Ardından 2 yemek kaşığı kakao ekliyorum. 1 ve 2. 2,5 çay bardağı un da ekliyorum. Ve son kez çırpıyorum. Evet, kalıbımızı yağladık. Ondan sonra da direkt döküyoruz artık. Şimdi bunu böyle 1-2 defa tezgaha vuracağım. Bunu daha önce ısıtmış olduğum 180 derecelik fırına veriyorum. Pişme süresi 15 dakika ama gene ben kürdan yardımıyla kontrol edeceğim. Cu, misafirlerimiz gitti.
Evet. Çok şükür.
Evet. Şimdi ben buraları toparlayacağım.
Hayırlısıyla. Amca oluyorum.
Ne? <laughs> Evet.
Amca oluyorum.
Tunca da amca oluyor. Ben teyze oluyorum. Tunca da amca oluyor.
Amca oluyorum.
Biz bebek haberlerini üst üste alıyoruz. Bu gelen Meriç'le Emel arkadaşımız da Meriç, ben Hanife'yle nasıl yakınsam Tunca da Meriç'le öyle yakın. Hani o derece yakın arkadaşlar. Onlar da çocukluktan arkadaşlar. Ve Tunca da amca oluyormuş. Ya. Bak ben teyze olduğumda ne kadar mutluydum. Nasıl bir duygu? <laughs> Tunca bir mutlu, bir mutlu.
Apayrı bir şey ya.
Ya. Tunca amca, ben teyze oluyorum. Bütün yakın arkadaşlarımız
Oo.
anne baba oluyor ya.
Aa.
Vallahi. Allah isteyen herkese nasip etsin. En doğru zamanda hayırlısıyla herkese nasip etsin.
Amin.
Kimsenin kucağını boş bırakmasın. Biz şu anda bebek haberlerini üst üste aldık hep. Vallahi şaşırdım. Size güzel bir haberimiz var deyince,
Ben ilk ev mev bir şey yaptım.
değil mi?
Hayır, ben hiç düşünmedim bebek.
Bebiş geliyor denince biz bir kaldık böyle. O anda çekemedim yani size.
Hı.
Çünkü size sadece bir müjdemiz var, bir haberimiz, güzel bir haberimiz var dediler. Bebiş geliyor dediler. Ya çok güzel. Ben çok mutlu oluyorum. Ne bileyim böyle haberler duyunca, görünce. Çok güzel ya. Allah sağlıkla kucağına almayı nasip etsin herkesin.
Amin. Amin inşallah. Hadi bakalım toparlayalım şimdi burayı.
Evet bakalım. Senin de şu an daha yok herhalde en yakın arkadaşından artık.
Daha olursa tabii Tansu var.
Var var. Tansu ile Özge var daha. Var.
Başka başka kalmadı.
Ben yakın arkadaşlarımı bitirdim. Hanife hamile, Rabia hamile.
<laughs>
Tunca'nın da şimdi en yakın arkadaşı baba oluyor. Güzel bir akşamdı. Çok keyifli bir akşam geçirdik. Vallahi çok iyi oldu ya.
Çok şükür. Aynen.
Aynen öyle, çok iyi oldu. Ben şimdi buraları toparlayayım. Belki annemlere geçeriz bahçeye, yan tarafa. O yüzden ben şimdi hemen buraları toparlayayım. Tabii ki mutfak tertemiz. Balkon da bitmiştir. Burası da tertemiz. Balkonu bile süpürdük. Çünkü Tuncacığım bugün ben burayı daha yeni yıkadım dedi. Evet, evden çıktık. Annemlere geçiyoruz bahçeye. <laughs> Tunca Bey gene iş başında. Bugün evden o kadar çöp çıktı ki. Of, yoruldum bugün. Birazcık yoruldum. Anne, mekan değiştirmişsiniz. Bir değişiklik var buralarda.
Mumla oturuyoruz artık.
Mumla mı oturuyorsunuz? <laughs> Romantizm yapıyorlar artık. Böyle takılıyorlarmış. Ben gidiyorum tatlım.
Nereye?
Eve.
Ne yapacağım? Uyuyacaksın işte de. Boş ver, sohbet edelim.
Vlog yapacağım. İbo. Anneme bak. <laughs>
Ama gene aşağı iniyor.
İbo.
Ben anlamadım.
Aa, annem gidiyor. Annemle babam yarın gezmeye gidiyorlarmış. Anne ne oluyor? Sinsi sinsi ne dedim babam orada?
Evet, çalıştırma oldu.
Hadi görüşürüz. Hadi bye. Hadi görüşürüz. Tekrardan evime geldim. Evimiz tertemiz. Her yer toplu bir şekilde. Yarın da gezmeye gideceğiz. Daha doğrusu Handelere oturmaya gideceğiz yarın. Ben bu vlogumu burada sonlandırıyorum. Yarın yeni bir vlog açacağım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.